Evet değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir Resme Bey'le başlayalım. Tadelle verelim. Ağzımız tatlansın diyoruz. Arkadaşlar bu atasözümüzü chatten ya da deyim, pardon atasözü değil deyim. Bunu ilk chatten yazıp gönderen Tadelle'yi kazansın. Evet.
Hocam çok özür dilerim, geç kaldım da.
Acaba ne bu? Bu, bu nedir?
Öğretmenim yukarıdaki adam
Hocam adamın
Hocam doğru mu?
adamın solundaki.
kafasındaki ne?
Hocam doğru mu?
Burnu bir karış havada. Yanlış.
Hocam bir şey söyleyeceğim de o yukarıdaki sakal mı?
Yok, söyleyemem. Ne olduğu belli.
Öğretmenim doğru mu? Öğretmenim doğru.
Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Sakal bırakmak değil.
Öğretmenim benimki doğru mu?
Evet. İlk bakıyorum. Buğracığım pala bıyık da değil. Güzel fikir. Sakal bırakmak değil. Sakalını kafasında taşımak yok. Bıyığı bir karış yukarıda. Ya, güzel fikir. Evet. Bugün tadelleleri topluyor. Evet. Yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal. Emirhan, bu da güzel. Ağzı kulaklarına varmak yok. İşin işte bıyık var. <clears throat> Zenginin yüzü bir başka güler. Vallahi Ömer Taha kesinlikle öyle. Zengin.
Benim doğru mu?
Evet. Zeynep Rana söylesin bize.
Bıyık altından gülmek.
Evet arkadaşlar, bu bıyık altından gülmekti.
Hocam anlamı ne?
Böyle hani böyle çaktırmadan dalga geçmek, bıyık altından gülüyor derler bana.
Hocam altında ama şey e, cevabı var.
Nerede yazıyor?
Altında hocam.
Nerede yazıyor?
Aa evet hocam.
O şey beyaz hocam.
Hocam ben onu fark ettim.
Okunmuyor ya.
Ben okuyabiliyorum.
Okunmuyor.
<laughs> Ben hocam.
Helal olsun sana. Sen okuyabiliyorsan süper bir iş. Evet. Arkadaşlar bıyık diye bir tabirimiz var.
Ondan söyleseydin.
Bu da
Hocam hani Resfebe'ydi?
Resmi beşte deyim.
Hocam ya.
Evet arkadaşlar, bugün yeni nesil sorularımıza devam edelim.
Neresi?
Üç arkadaş var. Üzerinde açı ölçülerin yazılı olduğu on adet kart var. Açı ölçüleri yazılı. Üç arkadaş.
Hocam
Üç arkadaş.
hocam biz iftar, iftar yapıyoruz.
Afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar üç arkadaştan biri bu kartlardan üçgen oluşturabilecek herhangi üçünü seçiyor, tamam mı? Ve üçgeni çiziyor. Daha sonra
Hocam bir tane hal değiştirmişti.
arkadaşlar lütfen yorum yapmayalım. Daha sonra çizilen üçgeni açı ve kenar özelliklerine göre de veriyorlar. Üç arkadaşlar ikisinin çizdiği üçgenler bir, geniş açılı ikizkenar ve dar açılı çeşit kenar üçgenlermiş. Üçüncüsünün çizdiği ne olabilir? Evet, cevapları chatten alalım. İlk ikisinin çizdiğini vermiş. Acaba üçüncüsü ne çizmiş olabilir?
Aa, hocam doğru mu? Bir bakar mısınız?
Bakarız, siz bir yapın, herkes yapsın. Evet efendim. Bakın biraz önce çözdüğümüz şeyler ne şekle geldi? Evet, Siraç ve Muhammed aynı şıkkı söylüyorlar.
Doğru mu?
Bakacağız. Doğru mu göreceğiz? Evet efendim.
Hocam benimki doğru mu?
Tek tek sormayalım, çözeceğiz. Evet. Arkadaşlar ilk çizdiği üçgeni kim söyleyecek? Geniş açılı ikizkenar ne olabilir? Ezgi.
Hocam eee, geniş açılı ikizkenar seksen seksen ve eee,
Güzel.
hocam
Olmadı. seksen
hocam olmuyor.
olmadı. Kim söyleyecek? Emirhan buyur.
Hocam seksen, yüz yirmi, yüz on.
Oldu. Toplayınca üçgen iç açıları toplamı oluyor mu sence? Olmuyor. Emirhan dikkat. Evet. Aybüke. Ne diyoruz? Ada. Zeynep buyur. Zeynep Rana.
Ee, öğretmenim ilk başta e, elli ile elliyi toplayıp bir de e, seksen dereceye topluyoruz.
Heh. Ama geniş açılı yok ki orada. Hepsi dar açı. Bir tane
Hocam ben yapmayı deneyeyim mi?
Hocam.
Oğuzkan buyur.
otuz otuz bir de yüz on.
Evet.
Evet hocam ya.
yüz yirmi hocam.
otuz otuz.
Hocam yüz yirmi oluyor.
yirmi.
Hasan Talha sen niye ekranını kapattın?
yüz yirmi.
Böyle yapmıyordun. Ne oldu Hasan Talha? Evet arkadaşlar yüz yirmi ile Talha Emin. otuz otuzlar gitti Hasan Sevim. Tamam mıyız? Birinci çocuğun çizdiğini bulduk. Şimdi Derin ikinci çocuğu buluyoruz. Ada, Timuçin, Aybüke.
Hocam ben bunu böyle yapmışım ama ben de e, şey geniş açılı ve ikiz kenarı söyleyeceğiz zannettim B şıkkındaki.
Evet. Dar açılı ve çeşit olacak. Arkadaşlar ne olabilir mesela? Bir tane seksen aldık. Bir tane elli beş aldık.
Tamam.
Hı.
yüz on.
kırk beş.
yüz otuz beş oldu. kırk beşe mi ihtiyacım var?
Evet.
Evet hocam.
Doğru mu?
Evet.
Evet. kırk beş. Şimdi bakalım elimde ne kaldı? elli elli seksen olabilir değil mi? Yani ikizkenar nasıl bir üçgen oluşturabilirim? elli, elli, burası seksen. Bu nasıl bir üçgen? İkizkenar ve açılarının hepsi ne?
Fena.
Dar mı?
Dar açı.
Dar açı. İkizkenar dar açılı D şıkkı.
Değil mi hocam?
Hocam doğru bilmişim.
Doğru.
Evet. Tamam mıyız?
Hocam, hocam peki geniş açılı olamaz mı? Yani
Ama geniş açılı olması için bir tane açının doksandan fazla olması lazım.
e, hocam yüz on.
yüz on olmaz. yüz on alırsan elli elli yapsan iki yüz on ediyor. İç açıların toplamı yüz sekseni geçmeyecek.
Hocam kim doğru yapmış?
Evet. Arkadaşlar kimler doğru yaptı? Gönderenler var.
Hocam ben göndermedim ama çözdüm.
Ve Zeynep Rana doğru yapmış. Anladım.
Ben göndermedim ama çözdüm.
Ben hocam.
Hocam ben?
Yusuf dedim ya.
Öğretmenim öyle şey yapınca kolaymış da ben yanlış anladığımdan yapamamışım.
Evet, arkadaşlar bakın yeni nesil sorular böyle geliyor. Dikkat edelim. Evet, bir başka sorumuz. Diyor ki bu zarfların açılabilen bölümleri, o kapakları tamamen açılıyor. Açık hali hangi çokgen yok burada? Mesela göstereyim. Bunu dışarı doğru açarsak ne olur? Kaçgen olur? Burayı görme. bir, iki, üç, beş
Beşgen.
Beşgen.
yapma. Bunu dışarı açalım. dört, dört,
Altıgen.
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 birgen, üçgen, dörtgen, beşgen.
Altıgen.
Nerede altıgen?
Üçgen mi?
Beş.
Hocam beşgen.
Bu da beşgen.
Hocam yeni görmeyiz.
Efendim?
Yedigen değil mi cevap hocam?
Hocam altı.
Daha Üç kenar burada var, iki kenar burada beş. Buna bakalım.
Yedigen.
Yedigen.
Böyle geldi.
Hocam.
Böyle geldi.
Altıgen.
Bir, iki, üç, dört, altıgen.
Böyle geldi. İçeriği sarmayın arkadaşlar.
Altıgen.
Altı.
Altıgen.
Altıgen hocam.
Altıgen oldu değil mi? Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıgen de var.
Hocam yedigen yok.
Yedigen yok.
Dörtgen var.
Arkadaşlar bunu açalım.
Dörtgen.
Dörtgen.
Dörtgen. Yedigen yok.
Dörtgen oldu. Dörtgen de var. Bir yedigen
Yok.
Yok.
Bir yedigen yok. Olsa ne güzel olurdu. Ama bir yedigen yok. Geldik beşinci sorumuza. Yandaki görselde patates sporun, evet, geçen hafta bizim Fenerbahçe patates sporu oldu gerçekten. Arkadaşlar.
Hocam bu Menemen Belediye.
Hocam ayıp oluyor ya.
Hocam dört iki yendik.
Ama Beşiktaş bizi patatese çevirdi gerçekten.
Evet hocam dört iki yendik.
Yani
Ama şampiyon hala Galatasaray.
Hocam siz de mi Fenerbahçelisiniz?
Hocam siz
ben de maalesef Fenerliyim. Üzüldüm.
Hocam ben de Fenerliyim.
Hocam ben
Bu sezonki iki biri unutmayalım yani.
Hocam ben de Fenerliyim.
ya yardımcı da hocam.
Beşiktaş.
Arkadaşlar dikdörtgen şeklindeki flaması veriliyor. Flama dikdörtgen şeklindeki siyah kumaşın üzerine ikizkenar üçgen şeklinde bir sarı şey var. Eşkenar üçgen şeklinde kırmızı var. Kumaşlarla elde ediliyor. Sarı kumaş ile kırmızı kumaşın arasında kalan açı. Sarı ile kırmızının arasındaki şuralar on. Çok ilginç. İçerideki eşkenar üçgen.
Hmm, Galatasaray Başakşehir maçı var.
Bakın kırmızı eşkenar üçgen kırmızı. Diyor ki buna göre A B C açısı, yani şu açı kaç derecedir? Bakalım kim bulacak?
Nerede?
Ben buldum.
İkizkenarda.
Evet.
Hocam size attım doğru mu?
elli.
Bir bakar mısın?
Bana attığına bakıyorum. Bana attığın yanlış.
Hocam ben. Hocam benimki?
O zaman şu cevap ya hocam.
Hocam benimki de
Ezgi'ninki doğru. Ömer Taha yanlış.
Hocam şimdi bir bakın.
Gelmedi. Nerede?
Hocam doğru mu?
Ada doğru.
Geldi mi?
Asen Sevim dikkat et. Siraç dikkat et. Ömer Taha. Ezgi doğru.
Fazla ya.
Dikkat et.
Hocam. İskenar tamam.
Eşkenar olunca altmış.
Hocam cevabım doğru mu?
Evet. altmış altmış oluyor değil mi oralar?
Evet.
Onda, onda yanında var. yetmiş yetmiş mi oluyor? Evet, tepeye kaç kalıyor? yetmiş yetmiş.
Hocam benim cevabım doğru mu?
Arkadaşlar bakın buralar altmış derece. yetmiş oldu. Yani şöyle düşün. Üçgen. Burası yetmiş. İkizkenar ya. Burada yetmiş. E tepeye kaç kaldı? yetmiş yetmiş yüz kırk. Kaç kalmış?
yüz yirmi.
Olur mu ya? yetmiş yetmiş yüz kırk ise yukarıya.
Ay hocam ben üç yüz altmış dakika yaptım.
E, yüz seksen. Değil. Evet. Geldik bir tane daha resfe ve deyimimiz var. Onu soralım. Bu daha basit. Çete yaz.
Bıyık.
Notaları, notalar Var mı?
Hangi nota?
Film. Bilmem.
Ses.
Peynirle laf gibi gemisi yürümez.
Çete. Söylemiyoruz. Çete. Çete yazıyoruz. Hızlı olan kazansın. Kerim, lafların yerini değiştir.
Messi. Hmm.
İlk doğru cevap geldi.
Hocam biraz garip oldu ama anladınız değil mi?
Evet.
Hocam ben arasına boşluk bırakmayı
Cemile, doğru cevap Cemile'den geldi.
Messi.
Hocam. Lafla peynir gemisi.
Lafla peynir gemisi.
Hocam ben de attım ama.
Evet. İlk
Ben
Hocam ya.
bak ne attıysa okuyorum. Kerim gönderdi. Peynir gemisi laf ile yürümez değil. Yusuf laf ile
Hocam ben ben de gönderdim.
Hocam laf kim?
bir sessiz. Yusuf dedi ki laf ile peynir gemisi gitmez. Gitmez değil, yürümez olacaktı. Cemile demiş ki laf ile peynir gemisi yürümez. Evet, doğru.
Hocam bunu biliyordum ya.
Zeynep Rana sonra doğru bildi. Emirhan tayfanın akıllısı geminin dümeninden uzak durur. Vay be, işte bu. İşte bu. Süper. Yani buradaki gösterilerle alakası olması lazım. Gökmen sonra atmış lafla peynir gemisi yürümez. Aybüke demiş sonra. Sonra e, Oğuzkan demiş. Sonra ada peynirle gelen gemi adamın eline gelir. Bence de eline gelir. Evet, ada güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi bunun hikayesini anlatayım size. Osmanlı döneminde adam arkadaşlar peynir ticaretine başlıyor. İyi de iş yapıyor ve artık gemilerle başka yerlere peynir göndermeye başlıyor. Fakat bir ara bu adamın işleri bozuluyor ve gemilere peyniri yüklüyor. Adamlar diyor ki paramızı ver. Hani götüreceğiz ama paramızı ver. Adam da diyor ki bak diyor sen diyor kaptana bu gemiyi diyor götüreceksin ya diyor. Peynirleri boşaltacaksın ya.
Oradaki adamlar para verecek diyor. Sen oradaki paradan paranı alacaksın. Adam da ne diyor? Talha Emin. Aa, efendi efendi diyor. Öyle şey olmaz diyor. Öyle lafla diyor. Peynir gemisi yürümez. Ben gemiyi oraya kadar götüreceğim. Ya adam paramı vermezse? Yani demek istiyor ki Ömer Taha, insanlar konuşmaya gelince çok şey icraat yaparlar. Çok. Ben var ya ben e, göreceksin beni, ben var ya sekizinci sınıfta bir çalışacağım. E Galatasaray
Einstein olacağım.
bak konuşuyor. Herkes der bunu. Herkes konuşur. Ne diyebilir? Uzaya astronot göndereceğim. Konuş konuş. Lafla peynir gemisi yürümez. İcraat yapacağım. İcraat. Orada bir vampir gibi icraat lazım.
Hocam beyin bedava.
Sen yattığın yerden L G S'yi kazanamazsın değil mi Siraç? Çalışma, icraat yapman lazım.
Evet hocam ya.
Evet.
Hocam.
Yani ada gerçekten peynirle gelen gemi adamın eline geliyor.
Sorularda da bunu bekliyorum.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Öyle.
Hocam çok saçma bir deyim çünkü gemi yürümez ki hocam, gider.
Yürü, ona yürümek deniz. Denizde o bir denizcilik tabiri. Tamam?
Ya hocam kağıt yapalım mı ya?
Suya indirmek derler denizciler. Gemiyi yürütmek. Hatırlayın. Fatih gemileri karadan ne yapmıştı?
E, yurt.
Yürütmüş.
Hocam yürütmüştü.
Yağlı kazıklarla yürüttü.
Yürütmek demek yüzdürmektir. Ama bir gemicilik tabiri. Evet. Güzel bir resvebeydi. Tabii bu bize neyi hatırlatıyor? Keşke Aybüke böyle resvebeler çizse de biz de değil mi burada yansıtsak yani mesela. Evet.
Hocam bir tane daha sorar mısınız?
Evet hocam.
Hocam çizebileceğim, çizebil yani çiz, bilsem çizerim.
Çizer. Çizer.
Yani.
Evet, bir sorumuz daha var. Bunu yapalım. Hani bir kare açma sorusu yapmıştık ya, buraya dikkat. Güzel bir soru. Ben biraz trambolin, bu süsleme yapmışlar. Süsleme. Hadi bakalım. İkizkenar üçgen ve kare şeklindeki bloklar kullanılmış. Değerli arkadaşlar.
Hocam doğru mu?
Süslemenin orta bölümünde oluşan dokuzgenin tüm iç açıları yüz kırk dereceymiş.
Hocam bir bakar mısınız? Doğru.
Bakarız. Süslemede kullanılan ikizkenar üçgenin ölçüleri birbirine eşit olan açılardan birinin, yani şuraları soruyor bize.
Hocam doğru mu benimki?
Bakacağız.
Yani bir daha.
Hı. Yedi oluyor.
Çözelim mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat.
Çözelim.
Burası yüz kırk. Buralar doksanar derece mi kare olduğu için?
Evet.
Evet.
Bakın yüz kırk var, doksan doksan daha. yüz kırk artı yüz seksen mi?
Evet.
Evet.
üç yüz yirmi mi?
Evet.
E bu tam yuvarlak olması için şurası kaldı değil mi? Şu küçük yer. Oraya kaç kaldı? kırk mı?
Altı.
Evet.
Evet hocam.
E burası kırk ise şu taban açılarımız yüz seksen olması için ne olması lazım? Toplamı yüz kırk. yüz kırk eksi
yüz kırk. yetmiş.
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 yetmiş. Nasıl soru? Güzel soru değil mi?
İyi hocam. Gayet iyi hocam.
Hocam bu sorular ne ya?
Evet. Bir ilk sizle çözdüğümüz basit sorulara bakın. Bir de bunlara bakın. İşte
Hocam aralarında dağlar kadar fark var.
L G S yeni nesil soru olarak böyle sorar.
Hocam eskileri daha iyi. Eski nesil. Hocam eskiler daha kolay soru çözüyordu o zaman.
Daha kolay değil. Onların eğitim metodu sizin gibi değildi. Evet. Değerli arkadaşlar, burada kalacağız. Veri toplamaya girmeyeceğiz. Veri toplama demeyeceğiz. Veri toplama kolay bir konu ama önemli bir konu. Çünkü L G S'de iki soru getirecek bir konu. Temelini atacağız. yedide bir daha göreceğiz. sekizde artık tamamen, pardon ben sizi bir anda altıya getirdim. altıda yine göreceğiz. yedide yine göreceğiz bu konuyu. sekizde soru çıkacak şekle getireceğiz. L G S'de iki matematik sorusu buradan çıkıyor. Yani yüzde onu, matematiğin yüzde onu bu konu.
Evet.
Çok da basit bir konu, iyi çalışan için değerli arkadaşlar. Bu akşam, akşam burada durduralım.
Öğretmenim bir soru bile e, L G S'de
Efendim?